AVAX'a biraz ayıp oldu ama fena olmadı. <laughs> Dönemi itibariyle Bitcoin çok yenilikçi bir proje, yıkıcı bir proje, kimsenin yüzüne bakmadığı bir proje. Benim görüşlerini takip ettiğim influencerlar var. Binalardaki kravatlı adamlarla, güzel giyinmiş bayanlarla toplantılar yapmak falan çok sıkıcı geliyordu onlara.
Gate TR YouTube kanalından herkese selamlar. Kripto Kulisi serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Tansel Kaya. Merhabalar hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, çok iyiyim.
Hocam sorularıma geçmeden önce kısaca kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim.
10 yılın üzerinde kripto varlıklarla uğraşıyorum. Herhalde arkadaşlarımız da beni buradan tanıyorlar ama ben bir bilgisayar mühendisiyim. Esas alanımda kablosuz iletişim güvenliği. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Daha sonra Amerika'da bu alanda yüksek lisans yaptım ve ilk 4G'yi geliştiren bir startup'ın içerisindeydim. Onu daha sonra Qualcomm şirketine sattık. Türkiye'de Intel'de, AirTies'de çalıştım. Kurumsal dünyadaydım. Sonra da kendi işimi yapmaya başladım.
10 tane kripto para sayacağım size.
Tamam.
Bunları birden 10'a kadar sıralamanızı rica edeceğim.
Tamam.
İlki Tron.
Tron önemli. Tron'u yine 5'e koyalım. Tron güzel bir yerde.
İkincisi Pepe.
Pepe'yi 8'e koyalım.
Solana.
Solana 2.
Ripple.
Ripper'da ölümden dönenlerden. O da 4.
Ethereum.
Onu 3'e koyalım.
Kaspa.
7.
Bitcoin.
1. İyi ki de boş bırakmışız.
<laughs> Evet. Dogecoin.
6. 10.
Stellar ve AVAX.
Bir boş yerimiz kaldı, 2 boş yer.
9 hocam, 9 boş.
9'a koyalım. AVAX'a biraz ayıp oldu ama fena olmadı. <laughs> Sona kalan dona kaldı.
Siz AVAX için Brezilya'ya gittiniz diye hatırlıyorum ben ama 9'u hak etti mi?
Belki bir oynama yapabiliriz, bir düzeltme yapabiliriz.
Hocam o zaman birinin yerini değiştirme hakkınız olsa hangisini değiştirirdiniz?
O zaman mecburen Ripple'la AVAX'ı değiştirelim. AVAX'a biraz ayıp ettik.
Peki birinci ve ikinci sıraya koyduğunuz kripto para projelerini neden bu sıralara koyduğunuzu sorayım.
Yani şey çok sıkıcı. Bitcoin'i niye hala 1'e koyuyoruz? Ama Bitcoin neden hala birinci sorusunun cevabı da buradan geliyor. Biz arzu ediyoruz ki her yeni gelen şey eskisinin yerini alsın. Ama baktığımızda dönemi itibariyle Bitcoin çok yenilikçi bir proje, yıkıcı bir proje, kimsenin yüzüne bakmadığı bir proje. Bu kadar böyle sıra dışı olduğu için böyle bir etki yaratabiliyor. Ona tepki olarak gelişen projeler ya onun özelliklerini iyileştirmeye çalışıyorlar ya da diyorlar ki ya o kadar da devletle ve toplumla şey olmayalım, çatışma halinde olmayalım, her şeyi değiştirmeye çalışmayalım, azar azar değiştirmeye çalışalım. O zaman da o kadar büyük bir etki yaratamama riskiyle karşı karşıya geliyorsunuz. Niye? Bakalım hemen hemen bütün projelerimizin başında bir insan figürü var, bir CEO var. Ve o CEO figürü konuşabileceğiniz, anlaşabileceğiniz, tehdit edebileceğiniz bir insan. Ve onun aracılığıyla projenin yön verebiliyorsunuz. Ve dolayısıyla bir ülke kendi tarafına daha fazla çekebiliyor. Bir grup kendi tarafına çekebiliyor.
Bitcoin'de bunu yapma imkanınız yok. Çok fazla enerji tüketiyor ama bu sebeple de merkeziyetsiz olma ihtimali daha yüksek bir proje. Diyoruz ki daha az enerji tüketsin ama bu sefer oradan taviz veriyoruz. Bu durumda da büyük bir miktar paranız olsa ve bunu saklamanız, bir yere aktarmanız gerekse hala birinci tercih Bitcoin. 2, 3, 2 Solana, 3 Ethereum bence gayet yerinde olmuş. Bunu böyle bir bütün halinde de sıralasam bu şekilde söylerdim. Solana'nın öldüğü, geberdiği bir dönem vardı. FTX sonrası. Sonrasında biz şöyle bir şey yaşadık. Türkiye'de de önemli bir topluluk hareketi oldu. Gayret gösterdiler. Yani yatırımcıları büyük ihtimalle bunu tetikledi ama genç arkadaşlarımız orada işte süper team'i kurdular vesaire. Ardından da Türkiye'de güzel bir etkinlik yapıldı. Bu etkinlik sadece Türk yazılımcılar için değildi. İşte İtalya'dan, Rusya'dan da insanlar geldiler. Ve büyük bir şey gördük. Yani bir heyecan, bir şey yapalım. Gerçek hayata dokunan ürünler üretmeye çalışalım. O bizim eski Ethereum konferanslarında gördüğümüz heyecan. Yani dünyayı değiştireceğiz heyecanı. Şu an öyle bir noktadayız ki belki hatta suyu da çıktı. Yani o büyük bir tepki de var bununla ilgili. Ama hayatımızdaki hemen hemen sahip olabileceğimiz her meta, yani her kavram tokenlaşıyor Solana üzerinde. Yani Pumpfun'a gidin, her saniyede yeni bir token ortaya çıkıyor. Ve yani bunların insan topluluğundaki değerine karşılık gelir biçimde bunun etrafında topluluklar bina ediliyor, tokenlar oluşuyor. Diyorsunuz ki Amerikan Devlet Başkanı, onun bir token'ı oluyor, onun eşi. Ondan sonra biz çocuklarını bekliyorduk. Allah'tan onlar gelmedi.
Vitalik şu anda karşınızda olsa ona bir abisi olarak neler demek isterdiniz?
Şöyle, yani Vitalik çok kıymetli bir bilim insanı, bir teknik insan. Hani din ve devlet işlerinin ayrılması diyorlar ya, orada da Ethereum'da da sanki biraz teknoloji ve devlet işlerinin ayrılması gibi bir durum söz konusu. Ama şeyi tam kestiremiyorum. Kurumlarla olan iletişimi yürüten, devletlerle iletişimi yürüten fikir önderleri kimler, onları tam seçemiyorum. Vitalik her zaman gözümüzün önünde ve hani söylediklerini duyabiliyoruz. Ethereum'un başına birkaç şey geldi. Birincisi kendi kanından canından L2'leri yarattı. Yani bu ne demek? Kendi çocukları ama o çocukları kendi topluluğuyla besledi. Kendi gelirleriyle besledi. Ve onlar büyüdüklerinde tam olarak yani bir çocuğun yapması gerektiği gibi aileye geri vermekten ziyade bağımsızlıklarını kazandılar. Kendi yollarına devam etmek istediler. Mesela Base bunun örneği, Arbitrum Optimism kısmen bunun örneği. ZK'daki ürünlerde de bunu kısmen söyleyebiliriz. Dolayısıyla her birinin kendi token'ı var, kendi topluluğu var ve hani bu dönemlerde topluluk sabırla token'ı taşıması lazım. Ne yapıyor onlar? Ethereum'daki varlıklarından çıkıyorlar. Bu yeni tokenlara ve bu yeni projelere geçiyorlar. Geliştiriciler açısından da bu söz konusu. Yani iyi geliştiricileriniz dağılıyor. Dolayısıyla bir seyreltti Ethereum kendisini. Ve aslında Ethereum ekosisteminin bir toplu değerine baksak o daha büyük bir değer. Ama biz Ether token'ına bakıyorsak eğer, tabii orada ciddi bir insanın sabrını sınayan bir değerde bir tıkanma var. Ve hani ETH BTC'ye bakıyoruz.
Diğerlerine bakıyoruz. Ethereum'un çok daha iyi bir noktada olması gerektiğini düşünüyoruz. Birinci konu bu. İkinci konu Ethereum bir dünya projesi. Yani Bitcoin gibi olmak istiyor ama işte yönetiliyor, kararlar alıyor. Kurum olarak ne yapabilirsiniz Bitcoin ile ilgili? Hani biz de şu an Türkiye'de bunu yapabiliyoruz. Bilançonuza BTC eklersiniz. Yapabileceğiniz tek şey bu BTC üstünde. Bazı arkadaşlarımız üzerinde çok güzel L2 projeleri geliştiriyorlar. Umarım olur, bilmiyorum. Ama Bitcoin böyle hani alınıp satılan, değer depolanan bir şey. Başka bir şey yaramıyor. Şimdi bizim bu blok zincir devrimi dediğimiz şey, yani işte atıyorum varlıkların tokenlaştırılması, blok zincir üzerinde ürünlerin geliştirilmesi Ethereum'un yapabileceği bir şey. Ama bunun için de ne lazım? Daha fazla uyum lazım. Yani devlet görevlileriyle görüşeceksiniz, kurumlarla görüşeceksiniz, şirketlerle işbirliği yapacaksınız. Bunu birileri yapacak. Bugüne kadar bizim çok hızlı, dejenere genç arkadaşlarımız kripto ürünlerini gerçekleştiriyorlardı ama şey onları sıkıyordu. Yani binalardaki kravatlı adamlarla, güzel giyinmiş bayanlarla toplantılar yapmak falan çok sıkıcı geliyordu onlara. Ama mecburuz. İş hayatı böyle. Yani adım adım, adım adım ilerliyor. Onları ikna ediyorsunuz, onların ürünlerine entegre oluyorsunuz. Bu şekilde bir ilerleme söz konusu. Ethereum'un burada biraz geri kaldığını söyleyebiliriz.
Hocam bundan 2 yıl sonra Trump iyi ki seçilmiş der miyiz?
Şimdi bir ay önce göreve başladı. Zannedersem ilk ayını doldurduk. Bizim en büyük neşemiz neydi? SEC eski başkanı Gensler'in görevinden ayrılacak olması. <laughs> Şimdi insanlar diyorlar ki ah Gensler, bizi bıraktın gittin, çok özledik. <laughs> Birçok arkadaş da diyor ki yani siz hep Trump'ı desteklediniz, kripto için iyi olacağını düşünüyordunuz ama hani böyle değil durum. Çünkü piyasalar oynaklığı, belirsizliği sevmez, stabiliteyi sever. Şeyi dile getirdi Trump. Dedi ki ben Biden döneminde kriptolara açılan savaşı sonlandırdım. Bu güzel bir ifade. Seçim öncesi kripto dostu birçok beyanda bulundu. Çok güzel şeyler söyledi. Topluluğun bazı talep ettiği şeyler vardı. Bu Silk Road pazarının kurucusu Ross Ulbricht'in bağışlanması gibi konular vardı. Bunları yerine getirdi. Belki bunlar daha böyle bireysel yerine getirilmesi kolay şeyler. Özellikle stratejik Bitcoin rezervi konusunda bir girişimde bulundu ama anladığım kadarıyla bununla ilgili bir reaksiyonla karşılaştı. Ve birçok siyasetçinin yaptığı gibi bunu böyle komisyonlara, parlamentolara havale etti. O biraz o koridorlarda dolanacak. Kripto anlamında olumlu olduğunu görüyorum. Biz Bitcoin'in taklidi olarak Doge ortaya çıktığında ona bir şaka şeyi olarak düşünüyorduk. Doge diye bir departman var şu an Amerika'da. Birisi de diyor ki daha ne yapsın adam size diyor. Ne istiyorsunuz diyor.
Hocam bir tık korkutucu sanki.
Bence korkutucu. Yani son derece düzenli, regüle, dengeli bir ülkeye onların alışık olmadığı ama bizim alışık <laughs> olduğumuz çok hızlı karar veren ve bir anda bir şeyi değiştirebilen bir yapı, bir ne diyelim patron şirketi yapısı geliyor.
Bunların da hani iyi tarafları var, kötü tarafları var.
Hocam peki DeepSeek hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu yapay zekadaki Amerika-Çin çekişmesini nasıl yorumlarsınız?
Çok derin bir soru, adı üzerinde DeepSeek. Uzun uzun saatlerce konuşabileceğimiz bir konu. Şimdi bu bizim ötemizde hani bütün dünyayı etkileyebilecek bir değişimden, dönüşümden bahsediyoruz. Ve burada da neye ihtiyacımız var? Tüm dünyanın verisine ihtiyacımız var. Büyük oranda biz bunu sağladık. İşte sosyal medyayla, Twitter'da yaptığımız konuşmalarla, internet üzerindeki içeriklerimizle bunları sağladık ve biz bu modelleri eğittik. Şimdi bu sağlandıktan sonra bir de bunları çalıştıracak altyapı gerekiyor. İşte bu kartlar gerekiyor, bu data center'lar gerekiyor. Bu olduğunda oluşan yapı büyük oranda devletlere ve milletlere hükmedebilecek kadar güçlü hale geliyor. Yani nükleer enerji gibi bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi bunun tek tarafta olmasının sakıncaları var. O yüzden DeepSeek'in ortaya çıkması güzel bir şey. Bunlar yine böyle bir nükleer savaş döneminde, belki genç arkadaşlarımız çok hatırlamaz ama böyle dünyanın çok kutuplu olduğu bir dönem vardı. Şimdiki gibi değildi. Daha böyle belirgin bir biçimde dünya parçalara ayrılmıştı. Ona benzer bir şeye gidebilir. Ama bizler gibi ülkeler için, yani tam tarafımız belli değil, ortada kalıyoruz vesaire, bizim tam olarak yönetilmemize yol açabilir. Oldukça tehlikeli. Bizim de burada üretiyor olmamız, değer yaratıyor olmamız gerekiyor.
Hocam size Türk kripto ekosisteminden efsane Milan kadrosunu kur desek ilk 11'iniz kimler olur?
Şimdi ne yapacağımız çok önemli bir 11 kişiye. Ona göre isimler vereceğim. Mesela bugün İstanbul depremi olsa ilk kimi ararım? Volkan Korkmaz'ı ararım Altcoin Türk'te. İyi koşuyor. Onunla da biz Hatay depreminde de beraber çalışmıştık. Benzer bir şey Nurullah Mahmut Dündar da öyle. Birine dava açacaksam Sima Baktaş'ı ararım. <laughs> Bana dava açılacaksa Elçin ve Mutlucan Solak'ı ararım. Sakin sakin kurumsal hukuk işleri yapacaksam kriptoyla Davut Ses olur. Çok sevdiğim hocalarım, dostlarım, eğer bir işle ilgili fikir almam gerekiyorsa Cemil Şinasi Türün, İsmail Hakkı Polat Erkan Öz ve Devrim Danyal. Onlar çok sevdiğim, sürekli fikirlerine başvurduğum dostlarım. Bizde böyle biraz eskiye meyil var. Biz bir Telegram grubu üzerinden tanıştık. Orada Oğuz Serdar diye grubu kuran bir arkadaşımız var. O birçok bu alanda faaliyet gösteren insanları bir araya getirdi. Hala da çok güzel orijinal şeyler yapıyor. Bu AI 16Z projesi vardı ya, onun mesela bunu maintain ediyordu. Oradan tanıştığım, şu an Avalanche Foundation'ın başında Aytunç Yıldızlı var. Benim görüşlerini takip ettiğim influencerlar var. Kimler bunlar? Kripto Kemal'i, Celcoin'i, Steve'i takip ediyorum. Sevgili Efe Bulduk. Yani takip etmenizi öneriyorum. Buradaki en önemli olan şey şu. Herkesin bir bilgisi, donanımı, bir gayreti var. Onun içerisinden siz en iyisini almakla yükümlüsünüz. Onun bir de kavgası, dövüşü vesairesi oluyor. Onlardan mümkün mertebe uzak durun. Şey çok zor.
Yani bu ekosistem içerisinde bizde ona signal to noise ratio denir. Yani gürültünün sinyale, sizin işinize yarayacak olan şeye oranı. Twitter çok zor bir yer. Yani Twitter'da çok fazla şey var. İçerisinde işinize yaramayacak şeyler de var. Oradan bir şeyler almanız lazım. Ama mesela işte bir doküman ya da atıyorum bir eğitim videosunda direkt size bir şey anlatılıyor. Onlar iyi.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Oldukça keyifli bir sohbetti. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır. İzleyenler de aynı şekilde. Kripto Kulisi serimiz devam ediyor olacak farklı konuklarla. Videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın diyelim. Hoşça kalın diyelim hocam sizinle birlikte.
Çok teşekkürler beni misafir ettiğiniz için. Çok keyifli, çok güzel bir sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz. Kesinlikle öyle. Çok sağ olun.